Merhaba Fenerbahçe. Transfer haberleri, Szymanski'den Fenerbahçe'ye çekiliş. İşte gelişme. Son dakika spor haberi, Fenerbahçe'nin yıldızı Sebastian Szymanski'nin transferi Avrupa kulüpleri tarafından yakından takip ediliyor. Birçok takımın listesinde yer alan Szymanski ile ilgili yaşanan yıldırım gelişme, lacivertli yönetimi sevindirdi. Detaylar burada. 2023-2024 sezonunu Trendyol Süper Lig'de şampiyon tamamlamak isteyen Fenerbahçe'de önemli gelişmeler yaşanıyor. Lacivert lacivertli ekip, ezeli rakibi Galatasaray'la kıyasıya bir yarış içerisinde. Kanaryalar şu ana kadar çıktığı 30 lig maçından 79 puan topladı. İsmail Kartal'ın öğrencileri Galatasaray'ın 2 puan gerisinde bulunuyor. Fenerbahçe'nin tek hedefi sarı kırmızılı rakibini geride bırakıp sezonu zirvede tamamlamak. Fenerbahçe'nin yıldızı Sebastian Szymanski yedek kulübesinde başladı. Szymanski 101. dakikada oyuna girdi. Takvimin haberine göre Szymanski'den yüksek bonservis beklentisi olan Kanarya, oyun kurucunun performansına bağlı olarak hedefine ulaşabilir.